Home to. You look yummy.
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım.
Okay.
Tafiti, Çölde Macera.
Grandpapa!
Nina Wels imzalı Tafiti Çölde Macera, Tafiti ve arkadaşlarının çölde çıktıkları heyecanlı yolculukta dostluk, cesaret ve keşif dolu maceralarını anlatıyor.
Hello, Tafiti.
And goodbye, Bristles.
I'm gonna find a blue flower too.
You are not coming with me.
Wait.
Let's go get that flower.
Senin hikayeni anlatayım.
Kamos.
Kabuslar korkutucu, aynı zamanda gizemlidir. İnsanların bu gizemli ve korkunç rüyalara kendilerince bir açıklama bulmaya çalışmaları pek şaşırtıcı değildir.
Kamos, doğaüstü olaylar ve içsel karanlıklarla yüzleşen bir karakterin korku ve gerilim dolu yolculuğunu konu ediniyor.
Ben çok kötü bir rüya gördüm. Ne olur gel.
İşaretlenmişsiniz. Dördünüzü de. Diğer ikisini aldı.
Fahrettin Hocam.
Geriye siz kaldınız.
Peki ondan kurtulmamız mümkün mü?
Kamos bedeldir. Almadan gitmez.
Kuzum gitme. Üniversiteye gidiyorum, sınava değil.
Sevince. Film İzmir'den İstanbul'a konservatuar eğitimi için gelen Elif'le Cem'in filizlenen aşkını anlatıyor.
Sizin hayatınıza hiç yalan söylemeyen bir erkek girdi mi? Ya da sizi aldatmayacağından emin olduğunuz bir erkek? Hala Cem yarım, ben tamam öyle mi? Ama biz iki yarım bir tam ederiz bence.
Cem'in gerçek bir arkadaşı olamaz.
Oflu Hoca 5.
10 güne bir karı bulup evleniyorsun. Tutma artık yasımı.
Oflu Hoca 5, bekar olan Oflu Hoca'ya uygun bir eş bulmak için arayışa giren dostlarının hikayesini ele alıyor.
Evlenmek için karar ararım ben.
Ha o yok bende.
Şelale olmuş akar akar durulmaz. Bir insan bir yürekten iki defa vurulmaz.
Herifleri alacağım karşıma konuşacağımlarla. Diyeceğim ben sizin kardeşinizi seviyorum.
Kimdir ulan benim kardeşimin yumurtasının sarısını patlatan?
Anadolu'da matriarkal toplumun baş tanrısı olan Kibele her yere tanrı.
Defneciğim, acaba biraz daha duyguları katarak hani biraz yüreğinle mi okusan?
Gündüz Apollon, Gece Athena.
En çok sesini merak ediyorum.
Gündüz Apollon, Gece Athena, yetimhanede büyüyen Defne'nin annesinin hayaletini bulma umuduyla çıktığı fantastik, eğlenceli ve duygusal anlarla dolu yolculuğunu anlatıyor.
Anneni gördüm. Ama bir şartım var.
Eylül ayının son vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.
Hepiniz aynısınız. Nazife, anlaşmamız vardı. Annemin hayaletini gördüğünü söyledin.
Dünya senden ibaret değil ha. Başka insanların da duyguları var.
Sen hayaletsin.
Sen de nereden geldin bilmiyorum. Seni bir daha burada görürsem öldürürüm.
Şimdi vazgeçemem. Seni bulmadan dönemem.